Uyduruk.
Ne diyorsun lan? Bak ne diyorsan aynısı sana lan.
Ay senin de abinin de.
Adama karşı ne kadar çirkin şeyler yaptık. Farkında değil misin?
Ha iyi. 3 günlük ömrüm var lan biz olmasak.
Benim arkama bundan sonra.
O kızı da uzaklaştırdın kendinden.
Ne konuşuyorsun lan sen? Ne uzaklaştırması?
Oğlum niye evlenme teklif ettin sen o kıza? Biraz çağdaş düşün. Hangi çağda yaşıyoruz lan?
Nasıl yorum lan? Melül melül bakacak mısın hayatın boyunca sen? Ne yapacaksın?
Bu kadar anlaşılıyor mu lan?
Yok lan çok anlaşılmıyor.
Girdi.
Ya bir subhanallah dön dedin döndüm işte oğlum.
Eyvah eyvah.
Çıkmaz sokak şahane çok güzel.
İşte senin hayatının özeti Akgün Gökalp.
Ne yap?
Hızlıymışsın, bravo. Bir dahaki yarışta şoförüm ol.
Kabul.
Ne?
İyi kullanıyorum ama.
Aa savcı.
Günaydın.
Özel mülk burası ha savcı.
Özel mülkü burası çocuğun yani gelmişsiniz.
Bak şu haydut arkadaşına söyle, benim çok az sabrım var. İşim düştü diyorum, işim düştü. Bir işimiz var, halledeceğiz, gelecek yarım saat.
Soner işi var savcının ya. Hadi güzel bir şeyler giyelim. Şş bana bak. Ya Adalet Sarayı'na gidiyoruz ya emniyete gidiyoruz. Ona göre bir şeyler giy üstüne. Takım elbise giy, kravat takmayı unutma tamam mı? Elini yüzünü düzgün, dişlerini fırçaladın mı sen?
Bir şey söyleyeceğim. Bak bir şey söyleyeceğim. Bunun yakasını sen çok sıktın.
Hayır hayır oynama onun yakasıyla tamam. Sıkma da abi nefes alabiliyor musun sen?
Alıyorum oğlum. Bunu aldım lan sadece.
E tamam o zaman.
Bir şey söyleyeceğim. Bak oğlum bir şey söylesene bana.
Bir de bir şey söyleyeceğim güzel kardeşim. Bu adamın dikine gitme.
Adam bana yatay mı gidiyor? Adam bana yatay mı gidiyor oğlum? Bakar gibi bir ifade ya yüzünde.
Allah aşkına yarım saatçik ya. Sabır.
Tamam lan akrabanı savunur gibi savunuyorsun. Akraban zaten.
Halil Sadi'nin oğlu gelecek öne. Gel bir de atın şu gözlükleri, çıkarın onları. Allah'ım yarabbim.
Savcım sen bugün aç mısın? Aç mı kalktın yani? Yemedin mi kahvaltı yapmadın mı?
Yo yedim. Bak yemedim mi?
E bir şeyler alayım ben sana yolda. Oğlum yavaşça çeksene ben sana yolda. Oğlum yavaşça çeksene şu kenarı sen.
Bu çocuğun abisiyle ilgili ne düşünüyorsun?
Soner olumsuz konuşmada daha fazla gerilmeyelim ne olur.
Ciğeri beş para etmez.
Ya yapma şunu annemin oğlu bu adam ya tamam.
Yalan söylüyor.
Lan yapma şunu.
Zararı dokunacak.
Sen bir sus, sen konuş.
Bana iyi bir şey mi söyledin az önce?
Bak.